Bunu yapabilmemiz için ilk önce flash belleğimizi U S B yoluyla bilgisayarımıza takmamızdır. Klavyemizden Windows tuşuna basılı tutarak X'e basıyoruz ve buradan açılan listeden bilgisayar yönetimine giriyoruz. Buradan açılan pencereden sol menüden depolama bölümünden disk yönetimine geliyoruz. Disk yönetiminden gördüğünüz gibi disk iki diyor. Burada bir tane flash belleği görüyor sanki. Evet, otuz gigabayt. Bu da bizim olduğunu görüyoruz. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada çizgi çizgi oluştu. Buraya tıkladıktan sonra, seçtikten sonra yine burayı sağa tıklıyoruz. Yeni birim diyoruz. Buradan açılan menüden bir sihirbazdır bu. Sonraki diyoruz. Tamam, bütün kapasite yapsın. Buradan bir sürücü harfi seçmemizi istiyor. Ben buraya G seçeceğim. Sonraki diyeceğim. Buradan biçimlendirme seçenekleri sunuyor bize. Olduğu gibi bırakıyoruz. Sonraki basıyoruz ve son adıma geliyoruz. Fakat son adımı gerçekleştirmeden burada çok önemli bir bilgiye parmak basmak istiyorum. Sizin flash belleğinizin içerisinde dosyalar, müzikler veyahut da resimler varsa bu adımı bitirdikten sonra hepsi silinecektir, formatlanacaktır. Fakat bazı programlar sayesinde bu silinen dosyaları tekrar geriye alabilirsiniz. Fakat yüzde yüz alamayabilirsiniz. Eğer ki siz bu konuda tedirginseniz o zaman iptale basarak profesyonel yardım alarak buradaki dosyaları kurtarmanız ve daha sonra bu dediğim adımları uygulayarak U S B belleğinizi biçimlendirdikten sonra kullanabilirsiniz. Bilgisayar görecektir. Eğer ki içerisindeki dosyalar sizin işinize yaramıyorsa veyahut da disk tamamen boşsa o zaman sona tıklıyoruz. Bekliyoruz. Tabi bilgisayarıma geliyorum ve gördüğünüz gibi artık bizim flash belleğimiz G harfiyle buraya girmiş bulunmakta.